Deprem sadece evlerimizi değil, içimizi deldi geçti. Kadınlar buna rağmen ayakta, kadınlar buna rağmen üretime devam ediyor ve gerçekten çok güçlü ve çok dirençli bir şekilde devam ediyorlar. Biz eğer bu inançla devam edersek belki şehrimizi bir nebze de olsa ileriye taşıyabiliriz. Ayakta kalacaksak da kadınlarla kalacağız. Defne Kadın Kooperatifi aslında hem sosyal hem ekonomik anlamda kadınlara katkıda bulunuyor. Üretimlerimiz var, tıbbi bitkilerimiz var, meyve kurutmalarımız var, yöresel ürünlerimiz var, hediyelik eşyalar var. Kooperatifin çatısında işleyebileceğimiz gıdaları işliyoruz. İşte kırsaldan tıbbi bitkiler toplanıyor, doğadan toplamalar var. Böylece aslında 33 ortağız ama biz bu şekilde çok sayısızca kadına ulaşabiliyoruz. 6 Şubat sabahında maalesef bir anda çok korkunç bir güne uyandık. Aklım buradaydı ve ben buraya gelip görmek istediğimde kadınları burada gördüm 3. günde. O telaşla, o korkuyla ve o heyecanla ortalığı toplamaya çalışıyorlar. Bir yandan portakalları kurtarmaya çalışıyorlar. Kadınlar burada üretime devam ettiler. Gıdım gıdım olsa da kendilerine bir alan açtılar. Turkey Mosaic Foundation ve Sivil Toplum İçin Destek Vakfı'nda biz aldığımız projemizle ham madde satın alımı yaptık. Kendi ürünlerimizin pazarlamasını sağladık. Kendi elektriğimizi yaptık, çatımızı yaptık, yerleri yaptık. Aslında almış olduğumuz bu fonu, bu destek sadece buradaki 33 tane kadına destek olmadı. Çünkü tarladan aldığınız biber, aldığınız o domates oradaki çiftçiye ve ailesine destek oldu. O domatesi oradan buraya getiren nakliyeci buna ona destek oldu. Aslında biz aldığımız fonla 1500 aileye dokunmuş olduk. Birinin gelip elini omuzumuza atıp hadi kalkın biz de varız diyen birileri lazımdı. Defne Yeniden ismi bize daha da güç verdi ve Defne gerçekten yeniden hayat buldu. Depremden sonra bu dayanışmanın ne kadar önemli olduğunu, bir arada iş yapmanın, yan yana olmanın, dayanışmanın bize verdiği gücün farkına vardık ve biz o dayanışmayla ayakta kalabildik. Bu kadınların bu azmi, bu çalışması, bu şekildeki inançlarıyla hani umudumuz yükseliyor. Ama biz ne kadar üretim yaparsak, ne kadar üretime katkıda bulunursa, ne kadar destek alırsak biz o kadar hızlı iyileşir ve bu şehri bu kadar hızlı iyileştiririz. Bizi en güzel üretim iyileştirir.